Haberimize başlamadan önce bizi desteklemek için yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İsrail ordusunun dün gece dünyayı ayağa kaldıran, Gazze'ye kara harekatı başlattık açıklamasının bir taktik olduğu yorumları yapılıyor. İsrail ordusunun dün gece Gazze'ye kara harekatı başlattığını duyurup, bu açıklamayı birkaç saat sonra geri çekmesinin arkasında, Hamas üyelerine tuzak kurma amacının yattığı iddia edildi. İngiliz savunma uzmanı Michael Stephens, İsrail ordusunun bu açıklamayla Hamas üyelerini tünellere çekip ardından hava saldırıları düzenlediği yorumu yaptı. B B C Radyosu'na konuşan Stephens, İsrail ordusunun Hamas'ı kara harekatı duyurusuyla kasten yanlış yönlendirdiğini söyledi. Bu duyurunun kısa süre sonrasında İsrail'in hava saldırıları başlarken, Stephens, zekice bir taktik oldu. Amaç, İsrail ordusunun onları hedef alabilmesi için Hamas savaşçılarını tünellerine çekip hazırlık yapmalarını sağlamaktı yorumunu yaptı. İsrail ordusu dün gece Gazze'de Hamas'a ait tünellerin vurulduğunu savunurken, Filistinli kaynaklar hava saldırıları sonrasında ölü sayısının yüz üçü geçtiğini açıklamıştı. Ölenlerin en az yirmi yedisinin çocuk, on birinin kadın olduğu belirtilmişti. Diğer yandan, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu dünya çapından gelen ateşkes çağrılarına olumsuz yanıt verdi. A F P'nin aktardığına göre, Hamas ile Gazze'de çatışmamız daha bitmedi diyen Netanyahu, başkentimize saldırdılar, kentlerimize roket fırlattılar. Bunun bedelini ödüyorlar ve ödemeye de devam edecekler ifadelerini kullandı. Başta Mısır olmak üzere, bir dizi ülkenin son günlerde ortaya koyduğu ateşkes girişimlerinden henüz sonuç çıkmazken, danışmanı Mark Regev de bu konuda sihirli bir çözüm olmadığı yorumunu yapmıştı.